Light the shit up. Light the shit up.
Selamünaleyküm canlar. Futbolda bazen öyle maçlar olur ki bir taraf adeta fırtına gibi eser. Daha 20. dakikada skor 2-0 olur ama o maç bitmemiştir. Çünkü o fark, o tempo, o baskı bize goller daha gelecek der. İşte ben o anları yakalamanın sırrını buldum. Takımlar arasında 3 gol farkla biten maçlarda 2.5 gol üstü nasıl garantiye yakın gelir? İşte bugün bunu sizlere, siz değerli kardeşlerime göstereceğim. Bu sadece bir tahmin değil, bir analiz gücü, bir istatistik zekası. Çünkü kazananlar şansa değil, sisteme inanır. Hazırsan iki takım arasında 3 gol farkla gelen 2.5 üst mucizesini birlikte yakalayalım. Bu taktik gol kokusunu uzaktan hissedenlerin taktiği diyorum. 3 fark ile 2.5 gol üstü nasıl yakalanır? Birazdan bu taktiği siz değerli kardeşlerime anlatmaya başlayacağım. Taktiğime geçmeden önce videomu atlamadan baştan sona kadar çok dikkatli bir şekilde izlemenizi ve 30 saniyenizi ayırıp kanala abone olmanızı, bildirimleri açmanızı, videoya bir like bırakmanızı, yoruma nokta dahi koymanızı sizlerden önemli rica ediyorum. 3 fark ile 2.5 gol üstünü nasıl yakalayacağız? Öncelik olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor bunu öğrenelim. Arkasından örnek maçlar üzerinden taktiğimizi anlatmaya hemen başlayalım. Evet kardeşlerim, bu taktik için dikkat etmemiz gerekenlerden bahsedeceğim. Takımların son maçlarını baz alacağız. Gol farkını hesaplayacağız. 3 gol olmasına dikkat edeceğiz. Hepsi bundan ibaret. Kafanız karışmasın, örnek maçlar üzerinden sizlere bu taktiği zaten anlatacağım ve bu taktiği sizlere kanıtlayacağım. Bugün oynanan maçlar üzerinden bu taktiği sizlere göstermeye hemen başlayalım istiyorum. Evet kardeşlerim, bu taktik o kadar basit ki sizler bile ne demek istediğimi ilk maçtan anlayacaksınız. Çocuğa bile anlatsak inanın bu taktikle 2.5 gol üstlerini nasıl yakalayacağını net bir şekilde anlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen örnek maçlarımız üzerinden taktiğimizi anlatmaya başlayalım.
Öncelik olarak Maçkolik'i açtık ve burada takımların oynamış olduğu son 5 karşılaşmayı baz alacağız. En alt kısımda bulunan oynamış oldukları karşılaşmaların gollerini toplayacaksınız. 2 karşılaşma ev sahibinden, 2 karşılaşmada deplasmandan alacağız. Bu iki karşılaşmanın arasında 3 gol fark olması gerekiyor. Ajax maçına baktığımızda 3-3-8, Galatasaray'a baktığımızda 5 gol mevcut. 8'den 5'i çıkardık 3 ve maçımız çok rahat bir şekilde 2.5 gol üstü şekliyle sonuçlandı. Direkten dönen toplar var. Bu maç 4-5-6 olurdu. Ayrıca Galatasaray'ımıza da sonsuz başarılarımızı sunuyoruz. Ajax'ı 3-0 gibi ezici bir skorla yendiği için de kendilerini tebrik ediyoruz. Devam edelim. Bir diğer maça geçtik. Bugün oynanan Kulüp Brugge Barcelona maçında da aynı senaryo vardı. Kulüp Brugge'ün oynadığı en alttaki iki karşılaşmanın gollerini topladığımızda 5 gol yapıyor. Barcelona'nın oynadığı en alttaki iki karşılaşmanın gollerini topladığımızda ise 8 yapıyor. 8'den 5'i çıkardık. 3 gol fark var. Maç 3-3 tamamlandı. 2 kere 2.5 gol üstü oldu. Bir diğer bugün oynanan başka bir karşılaşmaya geçtik. Alvasıl'da da aynı senaryo mevcut arkadaşlar. 6 gol üstteki takımda var. 3 gol de alttaki takımda var ve gördüğünüz üzere 3 gol farkla maç 2-2 sonuçlanmış. 2.5 gol üstü bahisi kazanmış. Burada bir durdum. Sizce bu tesadüf mü arkadaşlar? Bunu yorumda belirtin. Bu kadar maçın söylediğimiz şekilde bitmesi, aynı sistemin çalışması ve maçların takır takır 2.5 gol üstü sonuçlanması sizce tesadüf mü değil mi? Devam ediyoruz. Bir başka maça geçtik arkadaşlar. Burada da takımların oynadığı en alttaki iki karşılaşmada Eastern'de 3 gol olduğunu, altındaki takımda ise 6 gol olduğunu görüyorsunuz. 6'dan 3'ü çıkardık. 3 kaldı. Maç 7-0 tamamlandı. 2 kere 2.5 gol üstü kazanmış oldu. Bir diğer maça geçtik. Bu da arkadaşlar bugün oynandı. Yine aynı şekil. Üstte 5, altta 2 gol var. 5'ten 2'yi çıkardık. 3, maç 1-2 şekliyle tamamlandı. 2.5 gol üstü bahisi kazandı. Bir diğer bugün oynanan karşılaşmaya geçtiğimizde üstte 3 gol, altta ise 6 gol var. 6'dan 3'ü çıkardık. 3 kaldı. Maçımızda 2-2 sonuçlandı. 2.5 gol üstü bahisi kazandı. Bir günde sizlere bu şekilde biten 50 tane karşılaşma gösterebilirim. Devam ediyoruz.
Bir diğer karşılaşmaya geçtik. Bu da bugün oynandı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üstte 7 gol, altta ise 4 gol mevcut. 7'den 4'ü çıkardık. 3 gol kaldı. Maç 1-3 tamamlandı. 2.5 gol üstü bahisi kazandı. Bir diğer maça geçtik arkadaşlar. Burada da yine üstte gördüğünüz üzere 9 gol, altta ise 6 gol var. 9'dan 6'yı çıkardık. 3 gol. Maç 3-0 tamamlandı. Bir kere daha söylüyorum, bunu muhakkak ve muhakkak yorumda belirtin. Sizce bu sistemin çalışması ve bu maçların 2.5 gol üstü şekliyle tamamlanması tesadüf mü? Tesadüf ya da değil, ya da fikriniz neyse yoruma muhakkak yazmanızı sizlerden rica ediyorum. Devam edelim. Bir diğer maça geçtik. O da bugün oynandı arkadaşlar. Burada üstte gördüğünüz üzere toplamda 5 gol. Altta ise 8 gol mevcut. 8'den 5'i çıkardık. 3. Maçımız 2-1 tamamlandı. 2.5 gol üstü bahisi kazandı. Bir diğer karşılaşmaya geçtik. Bu da bugün oynandı arkadaşlar. Üstte toplamda 9 gol. Altta ise toplamda 12 gol mevcut. 12'den 9'u çıkardığımızda 3 kalıyor. Maç 1-2 şekliyle tamamlandı ve 2.5 gol üstü bahisi kazandı. Ve geldik son maça arkadaşlar. Bu maçta bugün oynandı. Gördüğünüz üzere üstte 4 gol, altta ise sadece 1 gol mevcut. 4'ten 1'i çıkardığımızda 3 yapıyor. Maç 1-3 şekliyle tamamlandı. 2.5 gol üstü bahisi kazandı. Güncel olan bu taktikte başarı %90. Muhakkak ve muhakkak değerlendirin diyorum arkadaşlar. Örnek maçlar üzerinden taktiği nasıl yapacağınızı anlattım. Bugün oynanan karşılaşmalar üzerinden bu taktiğin aktif olduğunu, güncel olduğunu sizlere kanıtladım. Sıra geldi oynanmamış maçlar üzerinden detaylı anlatıma. Hiç vakit kaybetmeden hemen detaylı anlatıma geçelim. Evet dostlar, hemen detaylı anlatıma geçtik. Bugün oynanacak olan Bologna Brann maçı, Rangers Roma, Real Betis ve Lyon maçlarında da aynı senaryo mevcut. Hep birlikte takip edeceğiz ve bu maçların 2.5 gol üstü şekliyle sonuçlanıp sonuçlanmadığına birlikte karar vereceğiz. İlk maçımızda geçtiğimizde arkadaşlar gördüğünüz üzere Bologna'da iki karşılaşmasında 5 gol olmuş. Brann'da ise iki karşılaşmada 8 gol olmuş. 8'den 5'i çıkardığımızda 3 kalıyor. Bu maçın 2.5 gol üstü olma ihtimali çok yüksek. Bir diğer karşılaşmaya geçtik. Oynanmamış olan bu karşılaşmada da Rangers Roma ile karşı karşıya geliyor.
Rangers'a baktığımızda 7 gol, Roma'ya baktığımızda ise 4 golü görüyoruz. 7'den 4'ü çıkardık 3. Bu maçın da 2.5 gol üstü olmaması için hiçbir neden yok. 2.5 gol üstü olma ihtimali çok yüksek. Bir başka maça geçtik. Real Betis Lyon maçında da aynı senaryo mevcut. Real Betis'in son oynadığı iki karşılaşmaya baktığımızda toplamda 4 gol. Lyon'a baktığımızda ise arkadaşlar toplamda 7 golü görüyoruz. 7'den 4'ü çıkardık. 3 gol fark çıktı. Bu maçın da 2.5 gol üstü olmaması için hiçbir neden yok. Böylece bu sistemi nasıl kullanacağınızı, 2.5 gol üstlerini nasıl yakalayacağınızı anlatmaya çalıştım. Bir konu daha var arkadaşlar. Bu konuda sizler için çok önemli bir konu. Burada taktik videolarımı siz değerli kardeşlerimle paylaşırken bu taktik videolarını alıp değerlendirip güzel sonuçlar alan kardeşlerimiz tabii ki yorumda kendilerini belli ediyor ve teşekkürlerini sunuyor. Ama şunu unutmayın. Bu taktiği verdik diye bu taktikte 1000 tane maç oynanıyorsa 1000 maçta gelecek diye bir kaide yok. Taktik demek kolay yol demek arkadaşlar. Kesin, garanti, %100 gibi saçmalıklarla sizin başınızı hiçbir zaman ağrıtmadım. 2.5 gol üstlerini ararken bu sistemi kullanarak 2.5 gol üstlerini süzmenizi daha da kolaylaştırabilecek bu taktiklerle sizlerin kazanç sağlamasını hedefliyoruz. Taktik işe yaradığında kimse gelip yoruma teşekkür etmezken taktikle ilgili bir sıkıntı olduğunda Allah ne verdiyse vay senin vereceğin taktiği şöyle yapayım da vay öyle oldu da vay böyle oldu da arkadaşlar bakın kural basit. Sizlerin yararına olacak bu videoları hazırlayıp siz değerli kardeşlerimin beğenisine sunuyorum. İşinize yaradı mı? Alır kullanırsınız. İşinize yaramadı mı? Taktiği denediniz, işe yaramadı. Oynamazsınız, olur biter. Bu kadar basit. Bunun için gelip burada o yapmanıza gerek yok. Sakin olun dostlar. Burada zaten elimden geldiğince takip etmiş olduğum oranlar olsun, takımlar olsun. Bir taktik videosunun çıkması inanın arkadaşlar yaklaşık bir ay zamanımızı alıyor. Biz bunları kıçımıza şamarı çekip de kıçımızdan uydurarak sizlere sunmuyoruz. Her videomda dikkat ettiyseniz örnek maçlar üzerinden günlük olarak, güncel olarak bu taktiklerin işe yaradığını, taktiklerle maçların ne şekilde sonuçlandığını, başarılı olduğunu sizlere gösteriyorum. Arkasından da oynanmamış maçlar üzerinden bu sistemi sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya devam ediyorum. Ama arada istesek de istemesek de bazı kayıplar olacaktır. Bunlara dikkat edeceksiniz. Gerekirse çok maç yazmayacaksınız. Tek maç oynayacaksınız, ikili kombine yapacaksınız. İlla da ben çok maç yazmayı seviyorum, tuvalet kağıdı gibi kupon yapmayı seviyorum diyorsanız da bu işi sisteme döküp kazancınıza kazanç ekleyeceksiniz. Bu taktik videomuz günceldir arkadaşlar. Muhakkak ve muhakkak kullanın diyorum.
Şu taktiği kullanacak olan dostlarıma bir kere daha sesleniyorum. Güzel sonuçlar almak için bu videoyu atlamadan gerekirse bir kere daha izleyin ki sizler de artık 2.5 gol üstlerini aramak zorunda kalmayın. İşiniz kolaylaşsın diyorum. Taktiği kullanacak olan dostlarıma şimdiden bol şans diliyorum. Bol kazanç diliyorum. Son olarak da bildiğiniz üzere arkadaşlar sizler için kurduğumuz WhatsApp gruplarımız var. Bu ücretli WhatsApp gruplarımıza katılmak isteyen kardeşlerim için ekrana WhatsApp grup detaylarımı koydum. Size uygun olan grubu seçerek sizler de bizlerle çalışmaya hemen başlayabilirsiniz. Gruplarımız aylıktır. Yapmanız gereken tek şey grubunuzu seçmek, WhatsApp üzerinden bizlerle iletişime geçmek. Sizler de bizlerle çalışmak istiyorsanız ekranın sol alt köşesinde görmüş olduğunuz numaranın WhatsApp'ına WhatsApp grubuna katılmak istiyorum yazabilirsiniz diyorum. Böylece taktik videomuzun sonuna geldik. Taktik videolarımın ardı arkası kesilmeyecek. Sizlerden ricam beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik tutmayın. Kanala abone olurken düşünmeyin arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle tamamen ücretsiz bir şekilde 20 saniyenizi ayırıp sadece bir tuşa basarak kanalımıza abone olur, bizi destekleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin kazanmasını istiyorum. Bir başka taktik videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. شنو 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 يوم اللي مرق عليا، شنو من بلاد الغربية، عتابه ومع المولية، وزاد شغله للحدي.